Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, İstanbul'da bulunan fuarımıza geldik. Bugün e, şampiyon olmuş atlar var burada. Onları görmeye geldik. Biz de gez, hem gezmiş olacağız hem hayvanlara bakmak, bakmış olacağız. Şimdi hayvanlarımıza bakmaya geçelim. Evet arkadaşlar. Burada Marmara düzenlenen fuarda birinci olan Blue Brahma şampiyonu görüyorsunuz şu an. Çok güzel bir Blue Brahma. doksan beş puanla şampiyon olmuş. Bir tane daha Brahma. doksan üç puan almış bu da arkadaşlar. doksan dört puan alan tavuğumuz. Evet arkadaşlar da bu da doksan iki puan almış. Bir Blue Brahma horozu. Evet, doksan üç puan almış bir Blue da Brahma tavuğu. doksan dört puan almış bir Blue tavuğumuz da. Siyah Brahmalar arkadaşlar. doksan beş puan almış bir tavuğumuz. Siyah daha tavuğumuz var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siyah Brahma'nın şampiyonu horozu doksan altı puanla birinci olmuş arkadaşlar.
Ve bizim ilgi alanımız light brahma, yani siyah beyaz Kolombiya horozları, bölge şampiyonu doksan beş puanla birinci olmuş arkadaşlar. doksan puan almış horozumuz. iki üç gündür burada olduğu çıktı. Arkadaşlar hepsi bir yatış modundalar. doksan üç puan almış light brahma tavuğumuz. Aynı şekilde doksan üç puan almış olan puan bir tavuk daha burada var arkadaşlar. Hepsi yorgun olduğu için hepsi yatıyor arkadaşlar. doksan iki puan almış tavuk, horozumuz pardon. doksan dört puan almış. Evet, eşiniyor. Böyle bir tavuğumuz daha var. Sırt rengi kötüymüş arkadaşlar. Öyle bir e, öyle yazmışlar. Daha beyaz olması gerekiyor tabi. Beyaz mavi Kolombiya tavuğumuz doksan beş puanla bölge şampiyonu olan Blue Columbia.
Çok korkuyorlar. Vallahi korkuyorum.
Da doksan puan almış arkadaşlar. doksan bir puanda kalmış. Kötü rez, kötü göz renginden nedeniyle bir uyarı almış. doksan puan yine bu da arkadaşlar. Kanat kapaması çok kötüymüş.
Kuş rengi Brahması arkadaşlar. Kar yağdı tavuğumuz. doksan dört puanla bölge birincisi arkadaşlar. Evet. Gümüş dantelli tavuğumuz doksan puanla kalmış. Keklik dantelli yani Gold Brahma doksan puanda kalmış. Burada da doksan iki puanda bir tavuğumuz var. Kanatta az genişlik varmış. Evet arkadaşlar, burada da bir tane Light Brahma horozumuz var. doksan bir puanda kalmış. Burada da bir doksan üç puanda kalmış bir horozumuz var. Sırt hattı, sırt hattı çok güzel ama kuyruk rengi daha geniş olması gerekiyormuş. doksan iki puan almış tavuğumuz. doksan puan almış bir tavuk daha arkadaşlar. doksan dört puan almış tavuk arkadaşlar. Daha eşit ibik, daha temiz göz rengi istemişler. Bu tavuğumuza yokmuş arkadaşlar. Öyle bir uyarı yazılmış. Lekeli Brahma. Blue horozumuz arkadaşlar. doksan dört puanda. Burada da Wyandott'lar var arkadaşlar. Wyandott'te şampiyon olan tavuğumuz arkadaşlar. doksan beş puan almış bir tavuk. Burada bir tane de horoz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu da Wyandotte doksan dört puanlı olan şampiyon horozu. Şöyle inceleyelim.
doksan altı puan almış bir tavuğumuz daha var burada arkadaşlar. Biraz hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Videoyu uzun tutmak istemiyorum çünkü. Astroplar var burada. Lekan Vender arkadaşlar.
Bak şu fotoğrafa bak. Şuna bak. Kuralım bırak kurtarır mı bunu? İbrahim Bey.
Evet arkadaşlar, küpeli Arkona. Ayam Cemani horozu. Birinci olmuş arkadaşlar doksan beş puanla. Burada da sultanlarımız var arkadaşlar. Horozlar, tavuklar. Şimdi birinci, birinci yanına gidelim. Birinci hangi horozumuz? Evet, doksan altı puan almış arkadaşlar. Sultan horozumuz efsane. Burada da doksan beş puan alan tavuğu arkadaşlar, şampiyonu. Evet, burada da sultanlar var. Cüce koşunlar arkadaşlar.
Ben de bilezik hayvan yok ki abi. Abi biz getirmedik. Bizim benim e, benim bab motetleri de yarışmadan kullanılır.
Evet işte Cüce koşun şampiyon olan horoz arkadaşlar.
Çünkü yarışta
doksan beş puanla.
Cüce Hollanda tepeliler arkadaşlar. Evet, cüce, cüce Hollanda tepeliler arkadaşlar. Hollanda tepelisi arkadaşlar. Cüce ırkı. Burada da ispençlerimiz var. Beyaz ispençler arkadaşlar. Lekeli ispenç arkadaşlar.
Beyaz yaka baplo. Nasıl oluyor?
Mavi kar yardı ispenç.
Sen mi diyorsun? Mehmet abi geldi.
Ve son olarak arkadaşlar kapanışımızı yapalım. Şampiyon olmuş horozumuz. Yanında kapanışımızı yapalım. Gerçekten güzel bir horoz. Evet arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ve videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Herkese hayırlı günler.